Bir ifade anlaşılmak ister. Muhatabını arar. Bazen 3 gün önce yazılmış bir metinde ya da 3000 sene önce yazılmış bir başka metinde kendi muhatabını arar. Kendisi gibi dert sahibi olanı arar. Aynı derde düşenler, aynı derdin muzdaribi olanlar o ifadeyi gördükleri zaman onda ifade bulur, anlam kazanır. Ama belki o ifadeyi milyonlarca kişi o güne kadar okumuştur. Her bir içinde belki bir şeyler anlatmıştır. Fakat esas derdi orası olana o bir işarettir. O işaret arife yol gösterir. Onu memnun eder. Çünkü aradığını, bir başkasının da aynı yere bastığını, aynı yere parmak bastığını, aynı yerden geçtiğini, aynı yerdeki sorunlara oraya gelene cevaz verir. Oraya gelmemiş olan da bir şey anlar kendince. Ama asıl oraya gelende o ifade anlamını bulacaktır. Yani tabiri caizse ifadede orada mutlu olur, memnun kalır. Mesele bizler hep rıza üzerinde duruyoruz. Rıza çok önemlidir. Yani dünyevi yaşantımızda da karşılıklı rıza içerisinde yaşamamız, birbirimizin hukuklarına, hudutlarına riayet etmemiz çok önemlidir. Ama öyle boyutlar vardı ki biz bu rızayı, işte sen bizden razı ve biz senden razı ifadeleri ifadelenmiş olan yerler de vardır. Fakat gene burada öyle bir yer vardı ki orada rızanın da anlamı yoktur. Rıza dahi bir sıfat alemidir. Rıza dahi bir vasıf alemidir. Yani bizim boyutumuzda yaşandığı zaman anlam kazanan bir yerdir. Hakikatte nedir sorusu? Hakikatte orada ne zaman vardır, ne mekan vardır, ne de madde vardır, ne de bizim anladığımız anlamda sen ben olmadığı yerde bizim anladığımız boyutta rıza da yoktur. Bir oluş vardır sadece. Rıza bizler için ve bizimle olan, bizim çevremizle ve bizim hakikat ile olan ilişkimizde vardır. Ama diyorum öyle bir yer daha vardır ki rızanın da anlamının bir ifade etmediği bir yer vardır. Çünkü orası zamansız ve mekansızdır. İşte bu zamansız ve mekansızlıkta zuhur etmiş olan bu alemi zamanlı ve mekanlı olan bizim akılların burada kavraması mümkün değildir. Böyle baktığımız zaman işte derler ki ne sevinen olacağız ne üzülen. Bu ifadenin altını doldura doldura geldiysek, yani diyelim ki bu ifadeyi duymuş bir şahıs onbaşı rütbesinde. Ama bu ifade Genelkurmay Başkanı'nın yaşamına ait olan bir ifade. Şimdi ne diyor? Biz işte bunlardan olacağız. İyi de sen aradaki bir sürü mertebeyi yaşadın mı?
Her yaşadığın o mertebeyi hak ettin mi? Bunların sende yaşamları zuhur etti mi? Bunları altını doldura doldura gelir. Altına doldura doldura geldiği zaman o kemal noktasında bu ifadeyi kullanan neyi, niçin kullandığını bilir. Yani o ifade bir imza gibidir yerine göre. Orada öyle bir imza atarsın ki o imzanın altında birçok şey geçerlidir. Ama sen oraya ulaşmadan, yani daha yolun başındayken diyelim ki eline aldın Zülfikar'ı. Yani Zülfikar orada olan şahsın elinde bambaşka bir araçtır. Yolun başındaki kimse bunu alırsa eline, onun için bambaşka bir anlam ifade eder. Yani zaten alamazsın. Senin aldığın ancak çelikten bir bıçak olur. Başka bir şey olmaz. Kesici bir alet olur. O Zülfikar işini de görmez. Yani sen kelimeleri benzetebilirsin, izahları benzetebilirsin. Ben burayı yaşamak istiyorum diyebilirsin. Ben burayı yaşıyorum diyebilirsin. Hayat bunların hiçbirini affetmez. Sen oraya geldiğin zaman o zaten sana teslimdir. O oraya geleni bekliyordur. Senin kendi zannına göre orası çalışmaz. İşte bunlara baktığımız zaman bizler o bulunduğumuz mertebeleri yaşayarak, hakkını vererek ve bunlar genelde ne olduğunu bilmediğimiz yerlerdir. Yani nasıl bilmediğimiz yerlerdir? İşte bunları kitaplar yazıyor, binlerce şahıs anlatıyor, her mertebede hangi hallerin olduğunu ifade bulmuş. Sen ne diyorsun? Ama bu nefis müthiş taklitçidir. Bunları öğrendi, bildi ya, her zaman söylediğim gibi bunları duyduğu zannına düşebilir. Bunları yaşadığı zannına düşebilir. Demek ki bu kadar basit olmasa gerek. Çünkü onları yaşayanın birçoğu bunları geçtiğini düşünür ve düşünüyor da, karşılaşıyoruz da bunlara. O zaman demek ki hakikat sadece orada yazılanlardan oluşmuyor. Hakikat orada yazılanlar dahi hakikati yaşayanlar oraya yaşadıkları zaman o anlam ifade edecektir. Diğer türlü bir zan denizidir geçilemeye. O zaman mesele bazen şöyle şeyler söylerim. Öyle yerlerde öyle sınavlar vardır ki işte bizler bütün sınavları öğrenebiliriz. Kitaplar okuyabiliriz, yüzlerce kişi dinleyebiliriz, yüzlerce bu konudaki o merhaleye ait, o mertebeye ait yüzlerce çalışma yapmış olabiliriz. Ve buradaki bütün hani tabiri caizse bizim önümüze engel olarak bir sınav olarak konan sayısız sınavı da öğrenmiş olabiliriz. Emin olun 1 milyon tane sınav öğrensen, 1 milyon tane çözüm yolu öğrensen sana 1 milyon birinci oyun oynanıyordur.
Hak ediyor musun, etmiyor musun? Senin bütün bildiklerin, bütün öğrendiklerin orada geçersiz kalır. Yine bir ters köşe vardır. Çünkü neden vardır ters köşe? Seni yolda bırakmak için değil. Gerçekte hak ettiysen orada gerekeni yerine getirirsin. Hak etmediysen sana başka kapılar da açarlar. Geçebilmen için buradan yürü git diye. Sen de onların peşinde gidebilirsin. Gerçek hak eden her zaman orayı ilk defa yaşıyordur. O kitaplar milyon kere dahi yazsa orayı hak eden o sınavı ilk defa yaşıyor, ilk defa görmüş, ilk defa duymuştur. Allah'ın kudretinden sual olunmaz. O bütün bildiklerin dışından gelir her zaman sual. Ve bütün bildiklerin dışından gelir cevap. Eğer sen gerçekten samimiysen, gerçekten bu yolun yolcusuysan her şeyi arkada bırakır, orada o çözüm senin kalbinde çözülür. Ama aşk varsa çözersin. Akılla bakarsan yolda kalırsın. İşte bunun için her zaman ifade ettiğimiz gibi bilmeler değildir, aşk önemlidir. Aşk ehlinin yürümesi bu yolu başka amaçları için kullananlara müsaade edilmez. Ama efendim başka amaçları için olanlar da şu, şu, şu mertebelere gelmişlerdir, şu makamlarda oturmaktadırlar, şu postlara oturmuşlardır vesaire denebilir. Burası çok önemli değildir. Çünkü neden? Hakikatte o post görülmez. Hakikatte orası dokunulabilir bir saha değildir. Onun için orada da bir şaşma da görülmez. Hata da yoktur. Onlar kendi yetiştikleri kültür, örf, anane içerisinde oraya gelebilirler. O mertebeye ulaşabilirler. Hakikatte olanın önü arkası sağı solu yoktur. Burası öyle bir noktadır ki bu noktaya gelenler, hani tabiri caizse hani kutup noktası vardır ya, biz o noktayı şuraya koyduğumuz zaman ona göredir kuzey, güney, doğu, batı vesaire. Ama orayı yaşayan öyle layıkseldir ki o noktayı alır buradan buraya koyar. Gene buna göre belirlenir. Doğu, batı, doğru, yanlış, sağ, sol, iyi, kötü. Sen şimdi burada bütün bilindikleri bilsen, bütün doğruları, iyi, kötüleri çözsen gene çözemezsin. Öyle bir yerden başlatır ki sana, doğruyu nerengi noktası olarak, sıfır noktası olarak o kutup öyle bir yere koyar ki o kutbiyet noktasını, gene ona göre belirlenir. Paraleller, meridyenler, açılar, şunlar, bunlar. O zaman demek ki hiç kimseye burada tolerans yoktur. Herkes ilk defa yaşıyor gibidir. Yani işte ben bu konuyla ilgili binlerce kitap okudum, binlerce yaşam öğrendim demenin bir anlamı kalmaz. Yani seni 1000 sene önce yaşayanla da eşitler.
O teklif sana da gelir. 1000 sene önce, 500 sene önce, 5000 sene önce geldiği gibi gelir sana da. Gene o ayetlerde söylediği gibi gene çevre şartlanmaları içerisinde işte Allah Resulüne şöyle dediler, böyle dediler, şöyle oldu, böyle oldu gibi senin mahallende de aynı olgu yaşanır. Senin dünyanda da aynı olgu yaşanır. Senin komşularınla, arkadaşlarınla, seni sevenlerinle aynı olgu yaşanır ve aynı yer zuhur etmeye başlar. Yani her zaman bu noktada Allah sana da adildir. Yani herkes, hakikat anlamında söylüyorum, herkes orada o doğru yere basanlar geçeceklerdir. Burası öğrenilebilen bir yer değildir. Burası yaşanılan, yaşandıkça bu melekeler zuhur ettikçe imkan bulan, mümkün olan, yaşam bulunan unsurlardır. İşte böyle baktığımız zaman burada aslında dedikleri söz odur. Ne gelen var ne giden. Dem bu demdir, dem bu dem. Hep aynı olguların içerisinde dururuz. Bütün şartlar değişmiş olabilir. Ama sen gene oranın ilkisindir. Sen gene o sorunla ilk karşılaşansındır. Aynı karşılaşan gibi karşılaşırsın. Gene orada yalnız kalacaksındır Rabbinle baş başa mesela. Gene Rabbinden bekleyeceksindir cevabı örneğin. Bütün bildiklerin orada geçmeyecektir. Elinde birçok anahtar vardır ama hiçbir anahtar kapıyı açmayacaktır. O kapının anahtarını 1000 sene önce nasıl bulmak zarureti doğmuşsa bugün olan da aynı kapıyı açmak zorundadır. Onun için burada bir adalet vardır. Allah'ın adaletinden şüphe duyulmaz.